Kardeşim hepiniz P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm.
Aleyküm ne var lan?
Arkadaşlar bugün aslanlar gibi bir iki ve dört atacağız.
Ee?
Yanıma çok sağlam bir duo aldım.
Allah Allah.
Emülatör no bir mi desem?
<chuckles>
Ne desem bilmiyorum gerçekten. Sezer kardeşim hoş geldin.
Abi geldiler abi.
Hoş geldin Sezer.
Hoş buldum abi, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ediyorum kardeşim. Bu ne altında yazıyor? Servis zirve savaşı Terminator No altı falan.
Ya şey yapsana abi, sıralamaya girsene bir rütbeye.
Bu ne böyle ya? Gireyim kardeşim bir saniye. Evet.
Eleme alt edilme oranına bak bakalım bir abi.
Ananı avradını.
Biraz K'den düşmüş olabilir de yani altın, altıncıya bir bakarsan abi sana zahmet.
Oo. Şimdi sen kardeşim full rush bir şekilde K D kasıyorsun ha.
Gördün mü? Aynen öyle. Aynen öyle.
Arkadaşlar bak ben hemen üstün bir rankçı olduğum için size çok net bir info veriyorum. Hazır mısınız? Sıra bir, sıra iki, sıra üç teaming yapıyor. Net info verebilirim. Teaming'le kasıyorlar. Bildirin iki gün sonra ban yemezler, hiçbir şey bilmiyorum. Neden diyeceksiniz kardeşim? Efsane otuz üç, sekiz kırk altı K D'si var. Bizim Sezer'imiz efsane üç, altı elli dokuz K D'si var. Bu adam muhtemelen full rush yapıyor. Yanlış mıyım Sezer?
Doğru, evet abi.
Full rush yaptığı için illaki ölüyor. İllaki ölüyor ve o yüzden fazla puan kasamıyor.
Adam haklı ama.
Ama bu kardeşlerimiz efsane otuz üç olmuş. Ebesinin nikahı yani gerçekten imkansız gibi bir şey. Muhtemelen teaming'le kasıyorlar. Bence senin bu sırada dört, birinci veya ikinci olman lazımdı bence.
Değil mi? Bence de abi, katılıyorum.
Bence yani. Net info veriyorum sana.
Katılıyorum.
Neyse kardeşim şimdi iki ve dört atacağız. Yani yanımızda, yanımızda iki kişi daha yok.
Atalım abi, sıkıntı yok.
Sana güveniyorum ben. Sen de bana güveniyor musun?
Ben de sana güveniyorum abi.
O zaman kardeşim çok seri videoya geçmeden hemen like'larını atmayanlar bir like atıyor. Abone olup bak abone olup bildirimleri açmanız şart kardeşim. Kanalda toplam çok iyi gidiyoruz bak. Video izlenmeleri falan günübirlik video atıyorum. Eyvallah. Ama dokuz bin kişi sadece bildirimleri açmış kardeşim. Ben bu sayıyı net bir şekilde görebiliyorum. Ne kadar çok kişi bildirimleri açarsa ben o kadar fazla kişiye ulaşabilirim. Siz de bana ulaşırsınız kardeşim. Böylelikle iki taraf da mutlu olur. Let's go, geçelim videoya. Kardeşim şu alttan girdik ya hızlıca. Şuradan girdik Sezer.
Tamam abi. Sağ tarafta mı?
Sezer. Daha, aa, buradan girdik işte. Direkt buradan girelim. S L R verdi. Allah kahretsin. Tamam ben de vuruyorum.
Ben de.
Üstte de adam var. Dikkat et.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Bana silah bulalım. Üstüm, çantam çok dolu.
Üstte adam, oynayalım mı?
Oynayalım kardeşim. Bir dakika. Bir kaskelek de bulalım. Bak emülatörsün sen.
Tamam abi.
Emülatör liginde oynuyoruz. Ben emülatör değilim bak, unutma bunu.
He, doğru doğru, pardon.
Lütfen yani, lütfen rica ediyorum. Kaskelek bulalım. Kaskelek de yok. Allah kahretsin. Kardeşim kaskın yeleğini buldun mu? Ne yaptın ya?
Yok, kaskımı tek buldum da adam üstte tek kişi.
Ben kör ettim onu. Kör oldu o. Rahat ol, bana güven. Kör oldu, canı az bir tık.
Nice oğlum.
Tam baygın abi o.
O, o Sezer parçalıyorsun oğlum.
Arkadaki de baygın.
Helal olsun lan Sezer, bravo.
Sakin ol abi, sakin ol abi, sakin ol, bendesin.
Bu adam yeni uyandı ya.
Baygın daha.
Bağırma lan.
Bu adam yeni uyandı ya. Uyanır uyanmaz neler yapıyor ya.
Helal olsun ulan.
Oynadım. Sezer seni gaza getiriyorum, iyi oynadı ya.
Gittim abi. Baygın tutuyor sol altı.
Vurdum bunu.
Tamam, süper.
Oh my god.
What?
Biz de boş değiliz.
Bu adam.
O adam kalitenin adeta tanımı.
<laughs>
Burada nak var. Bu nak senin miydi acaba? Benimmiş.
Benim de benim de.
Lan buzu hatırladım. Ah lan bu buzu sana bir hatırladım lan ben bu buzu. Buz U M P ah lan. Yine bir çark yapmıştık.
Ah be.
Yine Sezer'e çıkmıştı. Ne sövmüştüm arkandan.
<laughs>
Şanslı peze neyse. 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 Geliyorlar. Buradan geliyor.
Ben alttakini baydım.
Bravo. Bravo. Ya arkadaşlar bilir, otlar bilir. Vural abinin videoda. Bütün çarklarda, bütün şanslı, bütün san, hesap fullemelerinde Sezer çıkıyordu ya. Kardeşim aha burada.
Solda adam var abi.
Vurdum, bunu da vurdum.
Nice.
Arka var bu arada. Dönelim arkaya istersen Sezer'cim.
Tamam döndüm.
Oy geliyorlar. Bir nak.
Süpersin abi.
Bu da nak.
Nice. Daha yok galiba.
Bunlar gaming, gaming. Bunlar range'ci mi lan? Bunlar böyle gamingler, gamingler.
Emülatörde çok var ya böyle isimler. Gaming, gaming.
Sezer Gaming.
Aynen. Sağ tarafta adamlar var.
Gel kardeşim önümde. Sezer önümde bir yerde ya bak.
Oynadım sağda. Sana geldi galiba. Yo ben, ben de.
Nur Hanım merhaba. Nur Hanım. Elinize sağlık Nur Hanım. Elinize sağlık.
<laughs>
Kardeşim ben ben fair play bir oyuncu olduğum için hanımefendinin eline sağlık dedim. Niye oha diyorsun ki yani?
Ha öyle mi?
Tabii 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 tabii.
E tabii ki.
Bilmiyorum ki abi.
Tabii ki tabii ki. Sen eline sağlık demez misin vurduğun insanlara?
Derim abi, demez miyim ya? Ellerine sağlık.
Yani fair play o kardeşim. Eline sağlık. Senin de eline sağlık.
Eyvallah abi. Ortaya çıkıyorum o zaman.
Açalım. Oo, bu arada temizlemişiz arkadaşlar. <coughs> Ne oluyor?
Adam öldü a** koyayım.
Bu arada temizlemişiz arkadaşlar. Sesime ne oluyor gerçekten bilmiyorum.
Buyur baba gel Adana kebap ye. Buyur abla.
Ee, Sezer'cim bir mi iki mi?
Bir mi iki mi? Bir.
Aklımdan bir şey tuttum. Ee, yemin ediyorum. Tamam, P doksan senin hakkın al.
Tamam.
Bir tutmuştum gerçekten. Geldiler. Önümde Sezer bir burada.
Geldim abi, senleyim.
Hmm, bu bir v dört pozisyonuna geçti evet.
<laughs>
Kanka yani gerçekten gerçekten <laughs> bir şey söyleyeceğim.
Yani. Yani.
Adam bana beş mermiden bir tane tutturamadı arkadaşlar ama yani ben de kol, kol, yemin ediyorum psikolojim bozuldu ama. O yüzden yani gerçekten şaşırdım yani, ne yapıyor bu dedim ama.
Tabii efendim.
Nasıl abi, sıkıntı yok.
Eyvallah, çok teşekkür ediyorum izin verdiğin için, Allah razı olsun.
Ne demek abi? Allah bu kim?
Sezer yapma Sezer.
Yani Nilüfer.
Sezer yapma.
Ya sıkıntı yok abi, vurursun. Beni finish'eme geliyor abi.
Ee, Nilüfer Hanım neden?
İyisin abi, iyisin.
Nilüfer Hanım bir şey sormak istiyorum yani. Doğumu finishlemeye çalışmasanız ölmeyecektiniz, farkında mısınız? Evet. Yorumlarınızı alayım. Alo. Neden doğumu finishlemeye çalıştım bu kadar? Ne oluyor oğlum? Nilüfer Hanım yalvarırım konuşun. Elinize sağlık Nilüfer. Gerçekten şak. Ya medeniyet kalmamış arkadaşlar. Medeniyet diye bir şey kalmamış gerçekten. Üzülüyorum ya vallahi. Ben burada kardeşim bu arada A M R'de var. Senin A M R'de o slow motion vuruşlarını biliyoruz. İstiyorsan alabilirsin yani. Alarmım çalıyor.
He, öyle mi? Çok ısrar ettin abi, alayım madem.
Tabii özellikle bak şöyle bir vuruyor hemen sonra arkasını dönüyor şöyle şu şekilde. Vallahi var ya ah lan. Gidelim Sezer'cim.
Hadi gidelim abi.
Süpürgen var mı yoksa bana binmek ister misin Sezer?
Var var.
Tamam. Bana binme o zaman sen. Bu arada adam geldi. İki kişi geldi de neredeler bilmiyorum. Ananı satayım bu önümde.
Aha. Evet abi.
Ala Muhammed tamam. Sezer'cim biz de boş değiliz yani. Öyle monitör falan fark etmez, anlatabiliyor muyum?
Bize mi deriniz diyorsun yani?
Kardeşim biz çok deriniz. Biz çok deriniz. Yani öyle benzemez yani. Zirve kasmaya benzemez, bilgin olsun.
<chuckles>
Şurada buggy var. Buggy'ye binmek ister misin? Yoksa onunla gitmek ister misin?
Olur, buggy daha iyi olur.
Gel kardeşim benim gel. Gel. Fındık burunlum ya gerçekten. Gidelim. Bin bana, harikasın. Harikasın.
Bindim abi.
Harikasın. A M R'li vuruş atacak mısın?
A- Ayıp ediyorsun. Yani bunu sorman hata.
Peki A M R'li vuruş attıktan sonra slow motion koyup şey yapacak mısın?
Evet, paylaşacağım.
Harikasın. Harikasın. Şimdi kaldırmada adam var mı? Kardeşim senin üstte yararlar diye düşünüyorum. Bir araba bulursam seni bırakacağım da. Aa sağda araba kalmış. Bir saniye kalalım burada.
Sağda araç var. Aynen. Aa şey kulübe arkasında galiba.
Arkadaşlar bu
Sola geçti.
Marked a location.
arada deli gibi Bizon ve S on iki K oynuyorum. Gerçekten harika bir kombinasyon. Kardeşim ben... Aa geldi geldi geldi. Buraya geldi buraya geldi buraya geldi buraya geldi. Yakın da var, bilgin olsun.
Tamam geldim, döndüm sana.
Ben şaka gibi öldüm. Sen harika bir detaysın.
Tamam baydım baydım.
Sen senin ben e, yerim.
Heh.
Yerim.
Yo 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 onu yapmayalım abi.
Afiyet olsun paşam.
Sakin ol.
Ne kadar efendi, ne kadar, ne kadar.
Var mı daha?
Kardeşim bana bir araştırıyordu, ben çok kötü öldüm zaten. Evet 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 evet.
Abi bir tane daha var, bir tane daha var.
Hayır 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 hayır.
Emülatör oyuncuları böyle görüyorsun değil mi abi? Bak açıktan girip.
Oh my god. Bak bunlar hep planlanmış şeylerdi arkadaşlar. Ben dikkat dağıttım, Sezer vurdu direkt.
Değil mi, değil mi?
Bunun hepsini planladık biz.
Tabii canım.
Bravo. Bravo. Ben hemen bug'imizi almaya gidiyorum hadi. Buggy. Oğlum bizim buggy nereye gitmiş böyle? Kardeşim gel bin bana yine. Bin bana, gel bana.
Şurada bir tane adam vardı, ona bakmaya geldim de.
Tamam geliyorum, ben de geliyorum.
Kaçmış mı, ne olmuş?
Bence o buradaki olabilir mi? Buradaki o olabilir mi?
Yok ya, sanki o değildi. Neyse girelim abi. Bir tokiler yaptık ya, gel gel.
Kardeşim istiyorsan sal bana, sana A M R vuruşu çıkartalım.
Ha öyle mi?
Ayıp ediyorsun tabii.
Tamam.
Slow motion.
Olur olur olur.
Kardeşim yani hesabını tam fırlatememişsin, tamam mı?
Değil mi? Değil mi?
İzle şimdi.
Doğru. <chuckles> Senin kadar zengin değiliz be abi.
Kardeşim bizim gönlümüz zengin. Bizim gönlümüz zengin. Gönlümüz zengini daha önemli. Yani öbür dünya daha önemli arkadaşlar.
Ha öyle mi?
Şimdi yani
Doğru doğru.
şimdi şöyle bakıyorum bir. Aha dolu dolu dolu. Uzaktan bir nak vermek ister misin?
Dolu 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 dolu.
Adam var burada da.
Tabii. Helalsin abi.
Bunu da vurdum. Onu da vurdum.
Süpersin abi.
Onu da vurdum.
Ben de onu baydım.
Çok iyisin sen. E, adam kalmadı ki. Bittiler ki Sezer.
Son bir, son bir. Bekleyecek mi?
E sen harika. Adam biz Tokyo'ya gitmeden fight bitti arkadaşlar.
E, ba baygın.
Ne anladım ben bu işten?
You are now the proud owner
Baygını mı çektin sen?
Baygın çektim, baygın.
of a Pagani.
Oynuyorum o zaman.
Son bir. Oyna abi.
Oo kalabalık lan.
Bak. Bak baygını kaldırmış.
Sezer çatıya çıktım. Bir daha var, dikkat et.
Abi.
Allah'ım beni kör et, kör!
Abi.
Oh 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 oh.
Abi korkutma abi, yapma böyle şeyler.
Tamam gel. Gel, sıkıntı yok, sıkıntı yok gel. Sakin, ben şaka yaptım ya.
He, şaka mıydı?
<laughs> Kanka bura hatırlarsın sen benim bu Toki'lerde şakalarım meşhur.
<chuckles> A- aynen aynen.
<laughs>
Bekle abi sen bekle. <chuckles>
Neyi bekleyeyim kanka? <laughs>
Hiç bekle sen. <chuckles>
Ah, e, kardeşim bu arada A M R vuruş atmaya çalıştın orada. Satsaydın sen satar. Sana yazardı.
Evet evet.
Sana yazardı.
<chuckles>
Ciddi oyun yani. Sen zirve savaşında A M R deniyor musun kardeşim? Ha?
Deniyorum. Bana yer fark etmez.
Ölüyor musun?
Yo, ölmüyorum.
Wow, çok havalısın ya gerçekten.
Tabii.
Bunu buradan alın.
Çok havalı vallahi.
<chuckles>
You are now the proud owner of a Pagani.
Kıskandın mı yoksa?
Çok kıskanıyorum gerçekten seni. Yani özellikle takım elbiseli fotoğraflarının hiç öyle bir fotoğrafım olmadı yemin ediyorum.
Olur ya, büyüyünce dert etme o kadar.
Oho, oh my god. Çok iddialı gerçekten.
<chuckles> Bundan sonra alem buysa racon tek.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydin.
Devam.
Oo, Eşref Tek izliyor musun kardeşim?
Tabii ki tabii ki ayıp ediyorsun ha.
Ben izlemiyorum. Ben izlemiyorum.
İzleyeceksin abi.
Ben kesitlerini izliyorum TikTok'tan, olmaz mı o?
O da olur, o da olur, o da olur.
Yani kaldırmada adam var mıdır? Burada yoksa da Georgopol'da kesin vardır arkadaş. Direkt Georgopol'a gideceğim. Aha solda bir şeyler var. O ne lan? Solda ne vardı o? Orada bir şey var. Bir saniye. Ay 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 ay. Kardeşim hazır ol A M R vuruşuna.
Aa, sağda adam var.
Nerede sağ?
Sağ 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 sağ.
Sağ nere? Ananı satayım, suya uçacağız.
Arkadaydı abi.
Galiba suya uçacağız. Uçmadık. Dönüyorum, hazır ol.
Sakin ol abi, şurada.
Marked a location.
Aslan kardeşim botları bana salıyor ya. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Peki video benim diye mi mesela?
Ne demek abi?
Video senin olsun yine botları salar mıydın bana?
Ha, e, yok salmazdım.
You are now the proud owner of a Pagani.
Eyvallah. Eyvallah. Fişek attılar bu arada galiba.
<chuckles> Dürüst bir adamım ben. <chuckles>
Bir şey söyleyeceğim. Arabamızın yakıtı bitiyor. Ee, ve bu adamlar nerede kardeşim? Emülatörcüler nereye gidiyor ya? Arabanın yakıtı yok. Araba yok. Araba yok. Şaka gibi araba yok arkadaş. Emülatörde araba çıkmıyor. Şimdi sen bir emülatör olarak e, bu adamlar nereye gidiyor kardeşim?
Nerede bu adamlar?
Bana info ver.
Bu adamlar nerede biliyor musun abi?
Evet, neredeler?
Gatka tarafında.
Hmm.
Motor buldum ben, motorla gezeceğim.
Motorla seni motor etmesinler Sezer'im. Kurban oldum.
Yok yok, sıkıntı yok.
Rica ediyorum, dikkat et.
Tamam.
Dayanamam. Motor olmana dayanamam.
Kastım motor. Gerçi sende kasmıyor değil mi abi? Doğru.
Bende kasma yok öyle. Sende ka- adam geldiği zaman kasıyor mu? Bende çok nadir kasar böyle.
Aynen.
Scrimlerde falan böyle, anladın mı hani? Kardeşim sal artık be emülatörü. Artık tablette. Sen hiç oyun oynadın mı lan mobilden?
Vallahi abi.
Mobilden oynadın mı hiç?
Oynadım da bu kadar iyi değilim ya.
Gerçekten. <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar Rio oynayınca mobile emülatöre geçmiş anladın mı? Yani, çaktım. Ne zamandır emülatör oynuyorsun?
Ben mi? altıncı sezondan beri.
Vay. Vay be. İşte Sezer bir şey söyleyeceğim bir saniye.
Biz de deriniz.
Bunu da beleş çıkardı.
Efendim abi.
Bunu da beleş çıkardın. Allah Kur'an çarpsın.
Neyi?
Bu formülü sen beleş çıkarmadın mı?
<laughs> Evet.
Yemin ediyorum bu hesabı beleşe dizdi bu adam ya. Sen hesaba kaç para yatırdın lan bu zamana kadar?
<laughs> Vallahi bir yattı.
Adam var.
Yani sonradan ben de yatırdım da.
Adam, ananı satayım, M G'si var, M G'si var. Oo, pardon.
Kalkanım var, sıkıntı yok.
Abi iteceğim vur bunu, tamam mı? Bekle, hazır ol. Hazır ol, hazır ol, hazır ol.
Canım bir. Tam sırf itmen için vurmadım adamı. Allah çarpsın.
Tamam.
Mosin iki yaşa diye.
İttim.
Bak, sırf...
Gördün mü taktiği?
Kardeşim sen şimdi misafir olduğun için istiyorsan M G'yi alabilirsin.
Yok abi sen al.
Gerçekten teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Ne demek abi?
Sarıyor ama değil mi kalkanla oynaması?
Ne olur. Evet evet sarıyor. Ben de olmasam bu adam ne yapacak?
Ben geçen gün bir tane hanımefendiye ghost attım.
He.
Bu arada arkadaşlar kanalda videosu var, izlemeyenler izleyebilir.
Tamam.
üç tane kalkanın üstüne gittik. Hanımefendi de bir top gibi oynadı, affedersin. Hanımefendi e, lobide anama kadar sövdü birazcık.
Oha. He. Yuh.
Gerçekten sıkıntılı bir olaydı.
Ayıp etmiş abi. Ayıp etmiş.
Ayıp. Oyun oynamış. Şaka yapmıştık sadece.
Değil mi? Kamera şakası yani. Ne olacak ki?
Kamera şakası kanka. Bak bir şey söyleyeyim mi? Emülatör maçları da güzel geçiyormuş lan aslında. Burada adam varsa kesin rank kasıyorlardır anasını satayım.
Ayıp ediyorsun abi. Burası biraz sıkıntı bölge ama girelim hadi.
Aha. Sence bot mu bu?
Değil.
Bu ne yapıyor bu?
Birine sıkıyor çatıda.
Onunu tutayım, onunu tutayım. Helal lan.
Body'si var.
Kanka bir dakika, sağda da var adam. Dikkat et. Kanka bunlar bizi ketenpereye inecek kanka. Onunu satayım.
Tam biri baygın.
Birinin kafası yarıldı bu arada. Net info.
Altta şurada bomba atıyor abi, dikkat et.
Marked a location.
Biliyorum, duydum bir dakika.
Pompası var.
Canı bir, canı bir, canı bir. Oy! Ne diyorsun? Bir dakika azıcık smoke atsana. Şu şeyde bir tane olabilir ha. Ben kendimi tutayım istiyorsan, hatta ayrılma buradan.
Sezer bitirme Sezer.
Ya tutuyorum ben seni, tutuyorum tutuyorum.
Efendim.
Sezer bitirme Sezer. Rank kasıyorum reis, bitirme be.
Efendim Sezer bitirme diyor. Bitirme diyor, rank kasıyoruz diyor.
Bitirme baba, bitirme bitirme. Tamam gel.
Allah aşkına. Neye kasıyorsunuz reis? Fatih'e mi kasıyorsunuz? Dur la Sezer bitirme.
Gel Nilüfer gel gel. Baba bitirme. Gel Nilüfer gel, çabuk gel Nilüfer.
Bitirme lan Sezer. Reis kaça neye, neye kasıyorsunuz reis?
Bitirme baba be.
Neye kasıyorsunuz?
Yok kızmıyorum aga. Aga rank kasıyorum şeyi ya. Ve ya sen söyle.
Kasmıyorum dedi abi, kasma diyor.
Fatih kasıyorum reis ya.
Yalan söyledi. Yalan söyledi. İlk başta kasmıyorum dedi.
Hmm, peki maç sonunda fightlayacağız mı? Maç sonunda kalabilecek misiniz dört kişi?
Yok sıkıntı yok agam. Sıkıntı yok. Kaç, ya şey yapar kalırım kalırım reis.
Tamam, maç sonu fightlayalım o zaman. Sezer bunlar kesin rank kasıyor oğlum. Adamın sesi nasıl geliyor bana? Adam Adıyaman tütünü kullanıyor kesin.
<chuckles>
Allah çarpsın. Ama bir şey söyleyeyim mi Sezer? Buraya gelen adam harbi rank kasıyordur lan.
Efendim abi. Öyle mi diyorsun?
Bence yani ben üzüldüm be. Ha, adamın sesinde bir kırıklık, burukluk hissettim.
Tamam abi öyle diyorsan.
Sen rank... Hemen finishleyelim diyorsun. Hemen rank kasmıyor diyorsun lan. Nasıl adamsın lan sen? Vicdansız herif.
Abi ilk başta yok dedi. İlk başta yok dedi. Ben orada anladım yalan söylediğini. Ama sıkıntı yok.
Neyse maç sonu bir daha bir şey söyleyeyim. Buraya pusu kuralım mı? <laughs>
<laughs>
Neyse neyse neyse. Bu arada sizler beni kurtarırken A M R vuruşun çok iyiydi.
Ya gördün mü?
Kız olsam sana kalbimi kesin verirdim.
Gerçekten mi? Kalbini mi yoksa WhatsApp'ını mı?
Gerçekten. Her şeyimi. Ne istersen verirdim gerçekten.
Her şeyini. O!
Oh, tamam çok şımarmadım buna.
Sezer gaza geldi gerçekten. Sezer peki takım elbiseli fotoğrafını kızlar beğeniyor mu kardeşim?
Bilmiyorum ki abi, o kızlara sormak lazım. Kurcalamıyorum o taraflara.
Neyse öyle olsun. Hiç kızlarla işin yok yani değil mi?
Olsun abi. Yok abi.
Helal olsun vallahi.
Eyvallah abi, eyvallah.
Helal olsun yemin ediyorum. Ama yani kardeşim bir adam bulduk, onları da saldık, biz de enayi miyiz neyiz ya gerçekten. İyi niyetimi, iyi niyetimi gerçekten. Şaka gibiyim ya. Ben biz bir yumruklarlardı kesin ya. Ölmeyin lan. Kimdi lan bunlar? Adlarını da unuttum anasını satayım. Hanımefendi vardı bir tane. Hanımefendiyi vurmayacağım. Yalnız Sezer bir şey söyleyeyim mi? Sen birini vurdun, ben birini vurdum. Oğlum biz çok iyi oynuyormuşuz lan doğuyken.
Abi zaten
Bir daha sana hiç ghost atmayacağım Sezer. Gerçekten hep doğu girelim.
<chuckles>
Aha araba kalmış. Araba kalmış. Hazır ol. Adam olabilir.
Gördüm ben de onu. O bizim araç değil mi ya?
Bizim araba içeri sokmuşlar ama kanka bizim araba dışarıdaydı yani. Bu ne alaka? Adam bizim arabamızı içeri sokmuş ya. Bir şey diyeceğim. Arabanın içinde pusuyor olabilir mi bir ihtimal? Yok pusmuyor.
Bakalım hemen. Yok. Yoksa merdiven mi?
Sezer çok hızlı gidiyorsun bak.
Boş abi boş. Aa şurada adam.
Marked a location.
Nerede? Gidelim. Aha balonla uçuyor. Bir dakika. Açıkta mı kalacak o? Sezer onu da vursaydı ben. Sezer abarttın kardeşim.
İkiler abi, gördük.
Oraya P doksan denemezsin ya.
Abarttım değil mi de?
Abarttın. Vallahi abarttın yani gerçekten.
Abarttım, biraz abarttım.
Bir dakika. Tamam. Şimdi kardeşim seni öyle güzel götüreceğim ki ben bir tane bile mermi yemeyeceksin, bana güven.
Güveniyorum abi sana.
Ananı satayım. Onlar çatıya çıkmaya iyiydi bu arada ya.
Abi inemiyorum.
İn artık, in artık yapma.
Allah ölüyordum az kalsın.
Geldi. Bravo.
Ama baygın. Atladı abi.
Arka geldi.
Abi gel.
Yap, zıplat. Zıplat.
Kaçıyor. İçeride içeride.
Erkeğin ufası var, çok kötü. Çok kötü, sıkıntı.
Abi.
Zıplat. Zıplat artık.
Abi.
Vuramıyorum, vuramıyorum, vuramıyorum.
Abi. Abi.
Vuramıyorum. Allah kahretsin, nereye zıplattın? Oğlum adamı nereye zıplattın Sezer, şaka mısın sen? Adamı ebesinin nikahını zıplattı, şaka gibi uçurdu adamı ya.
Sakin misin? Sakin misin abi?
Sakinim.
Sakin ol. Tamam sakin ol. Smoke da attım sana.
Smoke at bir tane. Daireden çıkma, yuvarlaktan çıkma, yuvarlaktan çıkma.
Tamam. Çıkmıyorum, çıkmıyorum.
Çok iyi. Çok panikledim arkadaşlar, adam uçunca bir anda. Bir şey söyleyeyim mi? Onlar sona kaldı. iki ve dört kaldık.
Evet.
iki ve dört kalacağız. Onlar kesin sona kalır bence.
Alırız abi onları ya. Sıkıntı yok.
Bence de alırız. Bence de alırız. Ben sana güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum abi.
Ben, ama arabada beni böyle bekleme. Şimdi arkadan yiyeceksin kardeşim.
Öyle mi? Evet tamam.
Ha, arkadan yiyeceksin. Şunu bir söyleyeyim sana. Tepeye oynuyorum hazırsan.
Hazırım. Bir kastı bu arada.
Kastı diyor Sezer, adam var demektir arkadaşlar. Bunu artık anlayın. dokuz yüz defa söylüyor zaten kastı diye. Adam var, adam var. Ağaçta, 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 ağaçta adam var.
Kastı. Tamam. Gördüm.
O hangi silah lan bu?
E kanka. Kanka adam mermi yemedi kanka. Niye öyle oldu?
Galiba kaçmak istiyor.
Galiba harbiden kaçıyor da yani. İstemiyor, kaçıyor bu arada. Nerede adam? Info var mı kardeşim benim?
Tam altta. Şurada tam tam şurada.
Marked a location.
Yine bir zıplatacaksın galiba. Harikasın.
Zıplattım.
Sen harikasın gerçekten. Sezer zıplatmayı seviyor galiba.
Ya gördün mü?
Galiba Sezer
Aynen.
Marked a location.
ananı. Wow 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 wow.
Onlar kalabalık bu arada abi. Aa çarptı çarptı çarptı. Bir canları var he.
Ee, altmış üç mermi. Ee, sıfır isabet arkadaşlar. Hassasiyet isteyen varsa kanalda mevcut. Bilginiz olsun.
Ben dedim çarpılacaksın diye.
Ben de dedim, kafa yok ki.
Ya.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Halledeceğiz. Sezer bir panikke de öleceğiz falan da ölmeyeceğiz ama yani. Sezer çok önden gitti. Çok önden gitti. Sakin ol.
Yok yok sıkıntı yok, tepedeyim. Dip var bir tane. Dip geliyor. Şu atladı abi, biri dibimde şurada altta.
Marked a location.
Hemen burada yakınımızda değil mi?
Evet, evet tam şurada.
Marked a location.
Markımda.
Biri sol tepeye açılabilir bu arada. Dikkat et. Sol tepeye ben açılsam adam var mıdır acaba orada? Bir dakika bekle. Geldi adam, geldi bana. Varmış. Sezer azıcık teksin orada kardeşim. Tam döndüm sana buraya.
Sıkıntı yok abi. Gideni baydım. Şuraya gideni baydım.
Marked a location.
Şu dibindekini vurdun mu sen?
Dibimdeki kaçtı zaten galiba.
Hayır hayır, dibinde var hala.
Duruyor mu?
Evet evet.
Evet duruyor mu? Uçuruyor mu abi, vur.
Uçur. Nice oğlum, çok iyisin. Üstünde hala var, bilgin olsun. Dikkat et üstte.
Bir arkadaşını tutmaya gitti abi.
Marked a vehicle.
Gördüm ama üstünde hala var. Geldi üstüm. Üstüm kalabalık.
Tamam.
Üstüm kalabalık. Bana bakman lazım acil.
Bakıyorum sana. Bakıyorum bakıyorum. Biraz vurdum, açıktayım.
Ölme oğlum azıcık.
Solun var abi. Zıplıyor bunlar.
Zıplamayın kardeşim. Bunlar zıplıyor. Salın. Kardeşim zıplamayın ya. Biz ne güzel fightlayacaktık sizde ya.
Altta birinin Biden var kaldırdı. İki kişi daha var altta.
Harbiden kaldırdı bu arada.
Ne güzel onlara oynayacaktım tam.
Oynayalım mı? Ne diyorsun? Ne yapalım? Bunlar da zıplıyor. Reis sizi saldık sonunda fightlayalım diye kardeşim.
Alttakiler de mi?
Siz niye bize zıplıyorsunuz ya?
Abi bak dropta.
Marked an airdrop.
Abi gördün mü?
Marked a location. Marked a location.
Şurada. Onlar da sıkıyor. Ban yeriz ya böyle valla.
Vallahi billahi ban yeriz. Sezer sen onlara e, güzel bir dille fightlayalım da istersen kardeşim.
<laughs> Güzel bir dille derken abi.
Güzel bir dille e, fightlayalım de. <laughs> Adamlara da öyle güzel yer verdik ki fightlasak sıçtık yani arkadaşlar. Gerçekten ne yapacağız bilmiyorum, bakalım. Hayır, dört kişi sıkıyor vuramıyorlar da, şaka gibiler ya gerçekten. Ee, Sezer'cim bir karar vermemiz lazım seninle.
Efendim.
Şu anda yani havan, havan saldırısı altındayız şu anda. Ben ben bir güzel bir dille konuşmaya gidiyorum. Sen beni supportla sadece, tamam mı?
Tamam. Korkuyorum seni.
La durun la. Alo, alo, alo merhaba. Ee, şey fightlasak mı acaba ya? Biz aşağıya gidelim, siz burada kalın, biz size rushlayalım, fightlayalım bence. Bence fightlayalım.
Tamam tamam aşağıda bir takım iki kişi var ya drop'un orada.
İki kişi o zaman e, ban yeriz diye ban yeriz diye şey yapmıyoruz.
Bizimkiler orada oynuyorlar.
Siz onu vurun o zaman, biz sizinle fightlayalım bence.
Tamam olur. Şurada uçuyormuş bak adam tam önümüzde.
Tamam. Tamam, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler.
Şurada.
Sezer ben çok güzel bir dille hanımefendiyle konuştum bu arada, bilgin olsun.
Ha, söyledi mi?
Çok hanımefendi çok resmi konuştu, o yüzden bir şey diyemedim.
Hanımefendiyle. Hmm.
Ee, bunlar fight'i bitirene kadar biz şurada pozisyon alalım mı? Gel gel. Bunlar fight'i bitirdiği gibi biz üstten uçalım gel.
Hadi alalım. Tamam. <laughs>
Çaktırma.
Tamam abi.
Çaktırma. Direkt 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 üstlerine uçalım. Evet evet evet. Vurun. Ha, harikasınız. Harika. Elinize sağlık. Harika. Bravo. Çok iyisiniz. Harikasınız.
Aha bitti abi, dört vs iki. Aa baygın var, baygın var. Bu baygın değilmiş, yatıyormuş abi. Bombadayım.
Ben de bombadayım. Nice oğlum.
Tam yakındaki de baygın. Sağdaki baygını tutuyor abi.
Kaldırmış mı diğerini?
Evet kaldırmış baydım.
Nice oğlum.
Son bir.
Zıplıyor bu. Konuşalım mı, ne diyorsun?
Konuş abi ben bunu.
Allah kahretsin. Sezer ban yiyeceğim diye <laughs> kötü.
Abi vur abi.
Abi vur abi.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık, ban yiyeceğiz, ban
Elinize sağlık.
Sizden oyanılmaz yemin ediyorum ya.
yiyeceğiz.
Baba, baba canavar gibisiniz yemin ediyorum ya.
Reis elinize sağlık. Reis ben mobilim ya.
<chuckles>
<laughs>
Sezer canavar
Eyvallah eyvallah.
Eyvallah agam valla.
gibi ya. Ben mobilim ya.
Agam salsanız, agam bana salsanız şu maçı
Baba bizi vurun da.
Ben gidiyorum, ban yiyeceğim abi.
ya.
Sen harbi rank mı kasıyorsun?
Vallahi bizi vurun, kill alın.
Üçünü vallahi rank kasıyorum reis.
Vallahi.
Üçünü burada ben
Neye kasıyorsun reisim? Neye kasıyorsun?
Fatih'e de baba. Fatih'e.
Fatih'e mi? Sıra kaç peki?
iki bindeyim aga.
iki bin mi? Vallahi reis <laughs> kolay gelsin. iki bin.
He.
Daha çok varmış. Neyse patlatıyor tamam hadi.
Ne yapalım aga? He, her gün.
Sezer patla Sezer. Sezer gel patlayak ya gel. Sen de patladı. <laughs> Of.
Agam çekiyorum. Ne?
Çek ya reis.
Tamam. Eline sağlık.
Ben de sıralamadılar falan sandım oğlum. Adam ne bileyim ben sıra iki bin. Neyse arkadaşlar hayrımız dokundu. Hayır duası aldık belki yani. Adam Allah razı olsun demiştir.
Değil mi?
Ben bin aldık sayarım yani. on sekiz on yedi harita temizlik anasını satayım.
Ben de ben de.
Daha ne yapalım? Arkadaşlar çok şükür bugün de dualar aldık. Çok şükür. Yani ben zaten bu hayatı hayır duası almak için yaşıyorum. Sezer sen de öyle yapıyorsundur eminim ki.
Abi, tabii ki tabii ki.
O zaman kardeşim eline koluna sağlık. Teşekkür ediyorum katıldığın için. Bir daha sana asla ghost atmayacağım. Gerçekten duoyken daha iyi oynuyoruz bence. Eline sağlık.
Eyvallah abi eyvallah.
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık abi.
Kardeşim hala like atmayan varsa like atıyor ve videonun en başında dediğim gibi abone olup bildirimlerden tümünü açın kardeşim. Gerçekten çok önemli kanalın büyümesi için. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.